Yaklaşık 5-6 senedir kurgu montaj işiyle uğraşmaktayım. Çok sayıda reklam, tanıtım filmi, ses klipleri, gezi videoları ve belgesel tarzında içerik ürettim. Hala üretmeye devam etmekteyim. Bu eğitim serimizde daha önceden hazırlamış olduğum tanıtım filmleri ve ses klipleriyle alakalı sıfırdan başlayarak, evet arkadaşlar, ilk olarak adım adım profesyonel bir şekilde kurgu montaj nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Video düzenlemesinden geçiş efektlerine, renklendirmeden kurgunuzu hızlandıracak püf noktalara kadar bütün ince ayrıntılara değinmeye çalıştım. Bu kurs Premiere ile ilgili hiçbir bilgisi olmayanları kapsamakla beraber kurgu montaj işi ile uğraşan, bu işten para kazanmak isteyen, uzmanlaşmak ve proje üretmek isteyenler için oluşturuldu. Derslerin başlangıcında bütün ayarlarımızı aynı duruma getirip klavye kısa yollarını belirleyip adım adım Adobe Premiere Pro'da tanıtım, reklam filmi ve ses klibi yaparak kurgunun sırlarını öğreneceğiz. Bu kursu tamamladığınızda artık bir şirketten tanıtım, reklam filmi veya ses klibi işe aldığınızda rahatlıkla editleyebilir duruma geleceksiniz. Kursta kullanmış olduğum bütün materyalleri sizlere ulaştıracağım ki aynı anda siz de videoyu izleyip uygulayarak kurguyu ve kurgunun sırlarını öğrenmiş olun. Ayrıca talepleriniz doğrultusunda yeni içerikler üretilmeye açık bir kurs olacağını da belirtebilirim. Şimdiden iyi çalışmalar.